Bugün birlikte danmoji yapacağız. Elimde iki tane var. Bir tanesi bir kilo dört yüz gram, bir tanesi de bir kilo altı yüz gram. Önce bu bir kilo dört yüz gramdan yapacağım. Çünkü ölçüleri arttırabiliyorsunuz ama benim tencerem küçük ve parça parça yapacağım için sonra yapacağım. Şimdi bunu soyacağım, sonra yıkayacağım. Yani tercih sizin, isterseniz önce yıkayabilirsiniz. Zevk meselesi biraz oralar. Şimdi şöyle uçlarından kesiyorum. Burasını kestim. Bizim turplardan farklı. Böyle yemek isterseniz çok acı. Bu mini turplar oluyor. Küçük kırmızı kırmızı. Belki sevenleriniz vardır. Onlar gibi acı aslında. Kokusu çok güzel. Ve şu an mevsimi de değil aslında bunun. Ben bunu metro marketlerden alıyorum. Her zaman bulabiliyorum. Normalde daha ufak ebatları, işte altı yüz gramlık, bir kiloluk ebatları oluyor. Ama bu gittiğimde çok büyüktü. Bulabildiğim en küçükler bunlardı. Arkadan şey sesi gelebilir. Ali Baba'nın çiftliği. Oğlum için açık çünkü. Aynı zamanda da oyuncaklarını yere vuruyor. Şöyle. Derin yaraları yok. Eğer derin yaraları varsa onları mutlaka alın. Hem tadını bozmasın hem de yumuşayıp çürümesin. <laughs> Ara ara bu çığlıklar gelir. Şimdi bunu bu şekilde doğradıktan sonra bir tane de şöyle göz kararı. Herhalde şu kadar bir şey gimbap'ın içine sığacaktır. Bu kadar sığacağını düşündüğüm kadarını keseceğim. Çünkü yarısını farklı, yarısını farklı doğrayacağız. Tamam. Ben şimdi bunları yıkayıp geliyorum. Tamam, koyayım. Bunu da tencerenin üstüne yerleştiriyorum. Bugün hava rüzgarlı. O yüzden pencere çok fazla açılıyor. Şu çöplerimi hemen atayım. Şimdi diğer danmojiyi kenara aldım. Şimdilik bununla bir işimiz yok. Ee, bu turpları şimdi doğramaya başlayacağım. Şu büyük olan. Bunu gimbap'ın içine sığacak kadar yapacağım. Çünkü e, gimbaplarda uzun ince olarak kullanılıyor. Eğer benimkisi bittiyse diğerlerini kullanıyorum. Bazı yerleri tabii ki kalın olabilir, bilmiyorum. Oy, fırladılar. Şimdi bunun burasını biraz daha incelteceğim. Ya böyle uzun yapmak zorunda değilim ama daha pratik geliyor. Elimin altına böyle uzun olmadıklarında yuvarlaklardan koyuyorum. Bu şekilde. Yani bence kalınlıkları biraz kalın <laughs> ama yeterli. Ya ben bazen sadece şey yaptığımda oluyor. İçine yumurta, havuç ve danmoji koyduğumda oluyor. Eğer çok malzeme koymayacaksanız. Olunabilir. Zaten her zaman mükemmel olacak diye bir şey yok. Mesela şöyle şunu bu incelikle devam ettirebilseydim güzel olurmuş.
Bu zaten yumuşadığı için, yani çok yumuşamıyor ama yumuşuyor. Yani bu ebatlar şeyin gimbap'ın içinde, yosunun içinde güzel olur. Hmm. Bunlar da mini gimbaplar için. Şunu da şöyle hafif eğri eğri doğrayacağım. Ben bazen yuvarlakları ikiye de bölüyorum. Ya bunun kalınlığı güzel aslında. Çok az bir şey. Çok kalın bir turp bu arada. Sert bir turp. Yani öyle doğraması o kadar da basit olan bir turp değil. O yüzden biraz gıcıktım. Böyle kısa uzunları da zaten iki tane yan yana getirip koyuyorum. Öyle söylüyorum. Olgunlaştığında size çekerim. Aslında daha önce çekecektim. Aklımda vardı. Ama kanalda bir tane var diye çok da önemsemedim. Ama şimdi elimdeki turşum da bitince dedim ki neden olmasın. Her şey yakışıyor yani. Her şeyin yanında normal turp turşusu olarak yiyebilirsiniz. Şimdi normalde böyle yuvarlak yuvarlak doğrarım. Ama elimde çok fazla var. O yüzden hepsini yuvarlak olarak doğramak istemiyorum. Birazını yuvarlak, birazını küp küp doğrayayım diyorum. Öyle de çok tatlı oluyor yemesi. O yüzden üst kattan bir şey düşürdüler. Böyle yuvarlak doğrayacağım. Çok kalın, çok ince değil. Tabii bir tarafı biraz kalın oldu. Çok ince doğrarsanız e, şeyden sonra, sosu içine çektikten sonra yumuşuyor. Ama kütür kütür bir ses de istiyorum diyorsanız da hafif şey olacak. Kalın. Ama çok kalın değil, çok ince de değil. Ben bazen böyle az kaldığında üzülüyorum çabuk bitmesin diye böyle ortadan ikiye ayırıyorum. Yani olduktan sonra bu şekilde de tüketiyorum. Bunları da böyle içine koyalım. Hepsi bir yerde topluyorum. Oğlum ben gidip sesleri kapatsam bile bütün tuşlara basıyor ve ben de buradayım diye o sesleri açıyor. Şimdi de oyuncağının düğmelerine basıyor. Çok büyük. Çok kalın. Dediğim gibi en incesi ve en küçükleri bunlardı gerçekten. Ve kalınlaştıkça tadı değişiyor, dokusu değişiyor ve o sertliğini koruyamıyorsun. Direkt şey oluyor. Taş gibi oluyor. Ve pişi, sosunu koyduğun zaman yumuşacık oluyor. Hani taş gibi aldığın şey bir anda yumuşacık oluyor. Bunları da o şekilde doğradım. Şu biraz kalın geldi mesela. Bunlar ince geldi. Bu böyle hafif kalın gelenleri şöyle işte piştik, o şey olduktan sonra, e, sosladıktan sonra inceltip inceltip tabaklara koyuyorum. Çünkü hepsini tekten azaltmak hep şey zaman kaybettiriyor. Çiğneme çok uzun sürüyor. Hem de çok geliyor insana. Bu da mesela çok ince oldu. Anladınız mı? Bakın parmağımı görebiliyor musunuz? Bu da çok ince oldu, tamam mı? Hani oluyor arada. Nasıl doğradığını dikkat etmeye çalışacaksın ama oluyor. Mesela bunu yerken de çok çok zorlanacağım. Çünkü çıtır çıtır olmayacak. Hani o hazzı o zevki vermeyecek. Ama lezzetinden bir problem yok.
Mandolin galiba bir tane böyle kesme aleti var. Aslında bunu onda keseceksin. Hepsi eşit. İstediğin gibi. Ama işte benim elimde yok. Bir ara almaya çok heveslendim. Sonra ki ya sadece bunun için almaya değmez. Evet, farklı şeyler de yapılabilir ama farklı elimde şeyler de var. Aparatlar da var. Ne yapacağım yani, onları çöpe mi atacağım? Böyle acil ihtiyaç kategorisinde değil. Çok geniş bir mutfağa da sahip değilim. Çok geniş bir alan, dolap, raf sistemine de sahip değilim. O yüzden ne gerek var ya, bıçak da işimi görüyor işte, biraz kalın biraz ince, zaten ben yiyorum kafasındayım. Misafirim geldiğinde tabii ki içinden ayırıyorum onun için. Diyorum ki bunlar misafirin olsun. Bunları böyle ayıklayayım, şunları şöyle ayıklayayım diye yapıyorum. Birazcık da küp küp yapacağım dediğim gibi. Onu da yerinde yapacağım ama. Öbürünün doğrama işlemini de yapacağım. Şimdi bunu bu şekilde yaptım, tamam mı? Yıkadım da zaten. Şu çok kalınları birazcık daha inceltiyorum. Şurada biraz kalın. Ya kalın olması kötü değil. Dediğim gibi daha kütür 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 oluyor. Evet, çok daha güzel. Ama işte yemeği zorlaştırıyor. Niye kendimi yorayım? Benim evdeki en büyük tencerem bu. Şimdi bunun içine için bir kilo danmoji için bir buçuk bardak beyaz sirke, bir buçuk bardak su lazım. Ama benimkisi bir buçuk kilodan, şey bir kilodan biraz fazla, bir buçuk kilo olduğu için iki bardak su, iki bardak beyaz sirke koyacağım. Bu su, iki bardak su koydum. Bu da beyaz sirke. Başka sirkeyle olmaz mı? Tadını kötü yapıyor. Yani denenmiş, onaylanmış bir şekilde söylüyorum. Tadını bozuyor. Bu da beyaz sirke. Yine aynı şekilde bu bir. Bu da iki bardak. Bu bir buçuk kilo danmoji, bir kilo dört yüz gram için. Şimdi buna ben top karabiber koyacağım. Böyle bir karabiber öğütücüm var benim. Bunu açacağım. Ve tane tane. Böyle tane tane atacağım. yirmi tane atıyorum normalde ama ben yirmi dört tane atacağım. Dediğim gibi kilom fazla. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, yirmi beş. yirmi beş tane top karabiber attım. Tamam mı? Ardından, pardon, zerdeçal. Bunun için ihtiyacımız olan şey zerdeçal. Böyle tepeleme bir yemek kaşığı zerdeçal. Hatta açık dağıtayım. Bu hem tat veriyor hem rengini. Ardından ihtiyacımız olan şeylerden birisi de defne yaprağı. Şöyle güzel. Ben kırık atıyorum. Bir, iki, bir tane bir yaprak da küçük atayım. Bir de şöyle küçük bir yaprak, iki buçuk yaprak da defne yaprağı. Ve bir yemek kaşığı da tuz. Tarifte kaya tuzu diyor. Yani bu tarif benim değil zaten. Daha önce de söylemiştim. Minfei'nin tarifi. Ama aynı tarifi çekmemde bir sakınca olacağını düşünmüyorum. Eğer varsa da kaldırırım zaten videoyu. Ama tarif tamamen ona ait. Bir yemek kaşığı da tuz. Ama bu e, kaya tuzu demiş. Ben de kaya tuzu yok. Ben normal tuz koyuyorum. Bu kadar. Şimdi şunu şöyle güzelce karıştırıyorum. Ekleyeceğiz.
iki yüz gram da toz şeker eklememiz gerekiyor. Hemen şöyle koyayım. Ama ben tam iki yüz gram koymayacağım. Birazcık fazla koyacağım yine. iki yüz gram. Bardak ölçüsüyle kaça denk geldiğini bilmiyorum. İnternetten falan bakarsınız. Ben de hassas tartı olduğu için ben onunla koyuyorum. yüz elli sekiz, yüz seksen sekiz. Şu an tam iki yüz, iki yüz kırk gram. iki yüz kırk üç gram. Ya herkes hassas tartı olmak zorunda değil. ChatGPT veya internet Google'a sorabilirsiniz iki yüz gram neye denk geliyor. Bardak ölçüsüyle kaç olduğunu bilmiyorum dediğim gibi. Şöyle bir çalkalıyorum. Bunu şimdi ocağa alacağım. Şimdi böyle kaynıyor ya. Bunun altını kapatıyorum. Daha sonra oba, burada doğradığım danmojilerim var. Bunları bırakacağım içine. Bu kadar. Bunu sadece fokur fokur kaynaması lazım. Bu birkaç dakika kaynadı. Bunları böyle atıyorum. Bu şekilde. Bakıldığında hiçbir zorluğu yok aslında bu tarifin. Gerçekten çok kolay. Bir o kadar da çok lezzetli. Tek sorunu işte turbu bulmak. Ay ben çok konuşuyorum. <laughs> Yani şimdiden dinleyenlerin başı ağrıdıysa iki x'te falan alabilirsiniz. Şimdi bunların hepsini böyle koydum. Ara ara da karıştıracağım bunu. Çünkü çok yumuşamasınlar. Zerdeçal zaten hemen gördüğünüz gibi o mükemmel rengini verdi. Bu su az gelebilir size. Düşünmeyin öyle, kesinlikle az değil. Tam geliyor. Zaten bekleyeceği için rengini falan da alıyor. Bu şekilde. Bunu böyle bırakacağım şimdi. Ee, yaklaşık bir buçuk iki saat. Ben arada bir tadına bakıyorum. Yani bir saatte bir falan çıtırlığına bakıyorum. Eğer çıtırlığını çok kaybetmediyse şey yapıyorum, devam ediyorum. Alt üst yapmak gerekecek. Bütün hepsini. Bu şekilde. Böyle oldu. Bu kadar. Şimdiki aşamamız sabır. Evet, şimdi ben bunun kapağını kapatacağım. Ve bu arkadaşı dinlenmesi için bırakacağız. Ve dediğim gibi bir on beş yirmi dakikada bir de gelip çevireceğim ki istediğimiz gibi olsun. Diğer danmojilere devam ediyoruz. Evet, bunları da bu şekilde doğradım. Çünkü çok genişti burası dediğim gibi. Burası geniş olduğu için doğradım. Bunları da yuvarlak yuvarlak doğruyorum. Ay. Cam kesme tahtasında sorunum. Çat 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 ses çıkıyor. Tahta da var ama cam daha sağlıklı diye elimden geldiğince camı kullanıyorum. Aslında hep camı kullanıyorum. Ama tahta da var elimde tabii, yok değil.
Oğlum da içeride bir şeylere vuruyor. Alkış yapıyor falan. Bu bizim evin en sessiz hali. Çünkü bebeklerden biri uyuyor, biri uyanık. Uyanığın sesi bu. Yoksa gündüzleri video çekmek çok zor. Bir de ben zaten influencer falan değilim ya. Biraz böyle kafam dağılsın diye. Çünkü çalışmıyorsan, evliysen ve anneysen, yani sosyal hayatın çok kısıtlı. Belli bir süre sonra konuştuğun, sohbet ettiğin arkadaşların azalıyor. Yeni bir insan tanıman çok zorlaşıyor. Hani yeni bir insanı ancak böyle parkta falan böyle yarım saat, bir saat tanıyabiliyorsun. O da zaten oradaki insanları devamlı görmediğin için şeyin olmuyor. Bir arkadaşlık, dostluk kurma işi olmuyor. Çalışırken arkadaş edinmek çok daha kolay. Ama evlendikten sonra gerçekten kadınların sosyal hayatı bitiyor. Çünkü erkekler her gün dışarı çıkıp farklı insanlarla, yani iş için dahi olsa iletişim kurabiliyor, iki sohbet edebiliyor. Siyasetten, dün gündemden, dünya hayatından, futboldan bahsedip bir arkadaş edinebiliyor. Ama bir kadın bunu yapamıyor. Ve dediğim gibi eğer bebeği varsa bu çok çok kısıtlanıyor. Ancak işte çocuklar okula falan gittiğinde okul döneminde okul arkadaşları edinirse ya da işte tam zamanlı okula verdiğinde bir işe girerse yeniden bir sosyal çevresi oluyor. Onun dışında olmuyor. Tek ihtiyacı olan kocası geldiğinde onunla sohbet etmek, bir de kaldıysa bir iki tane yakın dostu. Onun dışında olmuyor. Olmayınca da bunalıma giriyor kadınlar bir kısmı. Zorlanıyorlar, yetiştiremiyorlar, bir şeyler yapamıyorlar. Ben de o raddelere geldiğimi hissettiğim anda açtım bu kanalı. Aslında çok eski bir kanal. Birkaç kere daha yeltendim, denedim falan yapmadım. Sonra dedim ki kendimi motive etmek için. Bir şeyleri yapmaya bahanem olsun diye ki YouTuber'lık, Instagram girl'lük bilmem neler, cart curt diye adlandırılan şeyler de zaman, emek ve sabır isteyen şeyler. Ben de bu sabır, zaman ve emek yok. <laughs> Bunların hiçbiri yok. Benimkisi tamamen kendimi motive etme amaçlı. Mesela geçenlerde amip diye adlandırabileceğim bir erkek hayvan. Mesela kanalın altına enteresan kötü bir yorum yaptı ve onu gördüğüm zaman bir içim sıkıldı. Sonra kanalına gittim baktım. Aslında daha belki on sekizini yeni doldurmuş, belki doldurmamış bir ergen olduğunu fark ettim ve kendime şöyle bir şey söyledim. Hani niye zorbalama ihtiyacı duyar ki bir insan? Sonuç olarak sen de saçma sapan videolar çekiyorsun. Yani gerçekten saçma sapan videolar çekiyor. Benim için <laughs> saçma. Ama izleyen kitlesi var mı var, kanalı var mı var. Bana göre takipçisi çok mu çok. Ne diyebilirim ki? Ben kalkıp bunun altına kötü bir yorum yapmadım. Yapmam da yani ne bileyim çok saçma geliyor. Sonuç olarak açıklama kısmında kendi halinde yazmışım. Ben burada takipçi kasmaya çalışmıyorum, bir şey yapmaya çalışmıyorum. Ben bütün gün evde tek başıma kalmaktan, bütün gün <laughs> affedersiniz ama boklu bez silmekten sıkılmış bir anneyim. Ve kendimi biraz motive etmek için yaptığım bir şey. Yani sonuç olarak yemek kanalları gibi devamlı yemek videosu falan da çekmiyorum. Ara ara kafama estiğinde yaptığım bir şey. O yüzden ne bileyim bana tuhaf geliyor insanların yaklaşımları. Güzel yorum yapanlar da var. Mesela bir tane e, yulaf lapası yapmıştım ben. Ona güzel bir yorum gelmişti. Dedim ki iyi. Çünkü ben yulaf yemiyorum. Yani yulafın tadını sevmiyorum. Onu nasıl bastırabilirim? Aklıma gelen ilk şey dereotu oldu. Çünkü niye? Dereotu koyduğun her şeyin tadını dereotu yapar. Bu yazılı olmayan bir kuraldır. Sen dereotunu neye koyarsan o dereotlu olur. Hani diğerlerinin tadını alman çok mümkün kılmayan bir şey. E otomatikman ben de onu bir koyayım denedim. Denedim, beğendim. Birkaç kere de tükettim. Sonra dedim ki yani neden olmasın? Çünkü ben de kendim giriyorum ve farklı tarifler bakıyorum. Bak bunlar daha güzel oldu. Ebat olarak. O yüzden dedim ki ne gerek var? Anladınız mı? Ne gerek var yani?
İnsanlar tuhaf. Şu biraz kalın onu saymam ama genel olarak mesela bunların ebatları gimbap için çok daha uygun, daha ideal oldu. Öbürlerini muhtemelen dediğim gibi küp küp doğrayıp tüketirim. Kalmadığında ya da arkadaşlarıma veririm. Bilmiyorum. Şimdi bu kilo, bu bir kilo altı yüz gramlık olan danmojimiz. Hepsini bir tencerede de yapabilirdim ama istemedim ya. Tadını bozarım. Bir şey eksik veya fazla olur diye istemedim. Yani azıcık azıcık yaptırmak başka bir şey de iki kiloluyu birden yapmak çok zor geldi gözüme. Bu da bu şekilde. Şimdi yeniden başa sardık. iki bardak beyaz sirke. He, şuraya danmoji düşmüş. Buradan yere düşenleri alıyorum falan ama mideniz bulanmasın. Ben burayı zaten sildim. Yani bayağı bildiğiniz köpükledim, sildim falan. Normal tezgahım temiz. Şimdi bu işlemlerden sonra bir daha sileceğim. Çünkü o kadar şey döküldü, düştü. iki bardak su. Dediğim gibi ben çeşme suyu kullanıyorum. İçme suyu kullanmak isteyeniniz varsa öyle takıntılar olan içme suyu da koyabilir. Şöyle yine zerdeçalım. Şöyle bir yemek kaşığı. Karabiber. Ya bunları önden hazırlarsanız daha pratik olur. Aslında benim de hazırlamam gerekir videolar için ama ben normal doğal bir kanal olduğumu düşünüyorum. Anlık yapıyorum işte. Bazen yapıyorum, bazen yapmıyorum. Şöyle beş, dokuz, on üç, on altı, on dokuz, yirmi dört, yirmi sekiz tane koydum. Ya bir kilo bir kilo tartıp koymayı planladım başta. Sonra vazgeçtim. Dedim azıcık yükseltmek çok bir zarar yapmaz inşallah. Bir yemek kaşığı normal yemek tuzu. Dediğim gibi bir şey de koyabilirsiniz. Kaya tuzu da elimde yok. Şöyle hemen tartıyorum. Darını aldık. Toz şeker. Tarifte iki yüz gram. Bir kilo için. Bu bir altı yüz. iki kilo altı yüz gram. Şey iki kilo altı yüz gram. <laughs> iki yüz altmış gram. Toz şeker. Ve defne yaprağı. bir, iki, üç, buçuk. Defne yaprağımız da tamam. Bunu da ocağa gönderiyorum. Bundan sonra yapılması gereken tek şey soğumasını beklemek. Evet, bayağıdır şey yapıyorum, karıştırıyorum böyle saat başı. İkisi de bütün rengini aldı. Şu an dinleniyorlar. Bunlar altı saat dinlenecek ama ben hemen hemen altı saat tutmuyorum. dört buçuk beş saat falan tutuyorum. Su buz gibi olduğunda tutuyorum. Yani şu an şurasının sıcak olduğunu anlayabiliyorum. Bu da yine aynı şekilde sıcak. Tamamen soğuduğu zaman tencereler, bunları cam bir kaba alıyorum.
Şimdi bunlar oldu. altı saati de geçti. Ben bunları şimdi cam kaplara aktaracağım. Ve biraz da su ekleyeceğim. Size şöyle göstermek istiyorum. Aynı zamanda tadım testi de yapacağım. Şu şekilde. Yani en basitinden şöyle şunu alayım mesela. Ay, kameranın açısı bozuldu. Şu mesela, tamam mı? Başkasını da vereceğim için. Mesela bu en incesi, tamam mı? Alın sese. Hmm. Bu da buradan. Şimdi ben bunları porsiyonlayacağım kaplara. Vereceğim kişilere benimkini ayrı olarak. Bu şekilde finali. Bitti. İstenilen rengi de aldım. Yediğimde bunun gibi böyle en incelerindendi. Ona rağmen kıtır kıtır ve çıtır çıtır. Çok güzel. Şu an yemeğe müsait. Aslında şimdi oturup yesen yersin. Ama işte dolaptan çıktığında soğuk olduğunda daha bir böyle lezzetli oluyor. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.